Kalbimde kırılmadık yer mi bıraktın? Yaptığıyla söylediğine.
Merhaba arkadaşlar, pantolonsuz oyuncu kanalından bugün sizlerle yeni bir survival games arkadaşlar. Eee Batman Server'ında arkadaşlar, e, konumuz ise pack ile alakalı olacak. E, hangi pack kullanıyorum? E, şey kullanıyorum arkadaşlar. E, No Limit pack'ini kullanıyorum arkadaşlar. E, videomuzu like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Bir dakika hemen. Bugün biraz değişik bir giriş oldu. E, gördüğünüz üzere envanterde falan No Limit falan yazıyor arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde göstermek istedim çünkü arkamdan adam gidebilir. Yavaş yavaş göstereceğim arkadaşlar. Bazı e, itemleri vesaire göstereceğim. Gördüğünüz üzere tuğlalar falan görüldüğü, e, görüldüğü şekilde gözüküyor arkadaşlar. Bakalım şuradaki şeyden, chest'ten ne çıkacak? Ha, iyi, fena değil şöyle. Hiç değilse bir şey benziyor. Şurada adam geliyor. Keser miyiz? Arkalayayım mı? Yok, arkalamayacağım. Arkalamak bize uygun değil. Şimdi şöyle hızlı hızlı bir şekilde gidelim şuraya. Bugün de yeni bir e, server bulmuştum. E, o serverda şey yapmıştım. E, video çekecektim arkadaşlar. E, hack çıktı adam. O yüzden çekemedim. Kusura bakmayın, videosuz kaldık biraz. Bir süre böyle olacak. Çıkmıyor videolar. Videolar çıkmıyor arada. Her zaman çıkmıyor yani. Neyse salla ya, o, o rotaya boş ver. Uyuz oldum ama hadi bakalım. Şuradan ileriden bakalım şu kaleden ne çıkacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kılıçlar e, bu şekilde. Hemen şöyle kimse yokken göstereyim. Bu taş kılıç, altın. E, elmas kılıç biraz daha böyle değişik, böyle kenarları falan daha hoş. Elmas kılıç olduğu için biliyorsunuz elmas daha değerli ve daha iyi vuruyor. Onun adına daha e, özüne bözüne yapmışlar. Arkadaşlar umarım bize burada şey yapmazlar. Bak burada düşüreceğim adamı. Derken adam bizi düşürdü. Üstümüze atlamazsa iyi. Kaç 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 kaç. Allah, üç canım kaldı, kaç. Arkadaşlar ee, bugünkü konumuz e, No Limit Pack ile alakalı. E, No Limit Pack'i e, güzel bir pack. E, deri pek deri olan yerler şöyle işte kemerli falan gözüküyor arkadaşlar. Şöyle ortada birileri var mı? Geç. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şu ileride güzel şeyler oluyor. S G S G dört map'indeyiz şu anda. Ee, biraz hızlı giriş oldu. Değişik giriş oldu. Ee, böyle bir şey oldu. Bakalım. Bazen hep aynı şeyleri söylüyorum. Kusura bakmayın o konuda. Aa bak, drop buradaymış. Arkadaşlar Bedlium'un güzel kısmı. Drop vesaire oluyor. O güzel bir şey. Şöyle adam geliyor arkamda.
Adam bize geldi. Yes. Clean up gelecek galiba. Clean up gelecek. Kaçacağım ben buradan. Umarım arkadan yapıştırmaz adam. Kaçtım. Herhalde gelmez çünkü e, drop var orada. Aynen arkadaşlar, şöyle bir arkamıza bakalım arada. Drop gelmesin. Team. Team diyelim. Allah. Arkadaşlar e, umarım bir dakika ihanet etmez. Video diyelim. E, şöyle ileriden hemen şöyle kıralım. Şuraya. Şuraya. Şuraya doğru gidelim. Bu arada bir yerde e, şey çıkmış olması lazımdı. Aa, adam gelmiş. Adam var. Geliyor. Hemen. Kim öldü? Adam. Aynen arkadaşlar, bizim adam öldü ya. Nerede bu adam? Nerede bu adam? Şuradaki adama mı öldü acaba? Ya ben biraz böyle dengesiz oynuyorum arada. Kusura bakmayın. Umarım güzel bir video olur. İnşallah öldürürüz. Öldük. Öldük.
Anlatma yazmış. Of, böyle insanlar da var arkadaşlar. Ee, yapacak bir şey yok. Ben bunu editleyip büyük ihtimal atarım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Güzel bir videomuz istiyorum bu sefer. Hangi map'ti lan bunun ismi? Ee, Return to Mon Base diye bir tane ee, şey. Arkadaşlar hemen şöyle Golden Apple'ı alamadık ya. Hemen kaçalım şöyle. Allah'tan arkadan bir boost yedik. Şöyle. Arkadaşlar bakalım arkamızda kim var? Hemen şöyle. Arkamızda adam yok. Şunların konvoyuna kat katılalım bakalım. Şöyle hepsini teker teker keseriz. Kılıcı göstermemek lazım da. Salla onu. Biraz böyle çıplak durdu, masum durdu, ona da anlayacağım. Şu yukarıya mı çıksam? Yukarı çıkalım en iyisi. Şöyle F beşte bakalım. Arada F beşe bakmak lazım. Arkadaşlar bir de e, şöyle bir şey var. F beşi hmm, R tuşunu almak lazım. Yani benim düşünceme göre R tuşunu almak lazım. Bunu da ilk önce İbrahim'den e, şey öğrendim. Arkadaşlar e, şunu keseceğim. Kusura bakmayın. E, team olmak istemiyorum. E, şeyden team olacağım. E, Deathmatch'te team olacağım arkadaşlar. Bakalım şöyle. Dalayım mı? Ya yeter, target attık. Her neyse. Arkadaşlar ee, şöyle ilerleyelim bir. Bakalım. Adam var mı?
Öldürdük arkadaşlar. Şöyle bir yukarı doğru çıkalım. Hemen üstümüzü giyinelim. Kılıç ve
Crafting yok mu? O. Selamünaleyküm. Kim var burada? Şöyle bakalım. Korka korka oynuyoruz da. Şöyle hemen taş kılıcımızı aldık arkadaşlar. Bakalım inşallah pusu kurmamıştır birisi bize. Bakalım, yok, sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle bakalım. Ee, şurada drop mu var acaba? Yok, aynen drop var ama açılmıyor. Hemen şöyle gazlayalım biraz. Ee, bazı yerleri biraz hızlandırabilirim, onu söyleyeyim. Belki hızlandırırım, belki de hızlandırmamışımdır. Görürsünüz zaten. Ee, şöyle sağa doğru bir kılıç yapalım kendimize. Öncelikle bir kılıcımızı yapalım. Şöyle hemen hızlı bir şekilde şöyle. Şöyle. Allah. Hissettim, arkamda birisi var. Yok değilmiş. Şöyle. Tamam. Güzel. Arkadaşlar e, söylediğim gibi e, pek açıklama linkinde e, kanalın üzerinden bulabilirsiniz. Şöyle bakalım. Çöp itemleri şuraya bırakacağım arkadaşlar. Heh. Şöyle ilerleyelim. Bakalım. E, iki, dört, altı kişi kalmış. E, İnşallah deathmatch'i kalıyoruz. Bakalım. Set, set bulmak lazım. Biraz gezelim etrafı. Şuradan mı çıkılıyor? Burada ne var? Bakalım. Heh, şurada. Burada da hiçbir şey yok. Kaç gider? Tamam. Bir de şuraya gidelim. Bazen buraya gitmiyorlar. Şöyle. Evet, almamış. Hemen. Chest plant lazım. Bir dakika. Şöyle. Neredeymiş drop? yüz otuz dokuza eksi kırk bir. yüz otuz dokuza yüz otuz dokuza şöyle mi gidiliyor? kırk bir. Heh. Arkadaşlar burası drop oluyor kendisi. Her neyse, şöyle hızlı bir şekilde deathmatch başlamadan Hemen setimizi alalım. Hızlı bir şekilde şöyle. Aha, aha, aha. Tamam arkadaşlar, full set olduk. Çöpümüzü de buraya atalım. Başlayacak zaten. Hemen şöyle yiyelim şunu. Rahat bir şekilde. Umarım kimse bize targetlanmaz. Ee, bakalım kimler team kalmış. Ee, benle birisi team olacak var mı? Tamam, inşallah bir sıkıntı olmaz. Şunu şuraya, şunu şuraya alalım. Şunu şuraya, şunu şuraya. Tamam. Okey. Ee, bakalım kimler bize team olacak. Hemen onunla clean up. Hemen şöyle e, ne yapalım? Şöyle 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 atalım. Şöyle. Şöyle. Hı. Arkadaşlar bunu da kestik. Bakalım, e, gittikçe heyecanlanıyorum ya. İnşallah arkalamaz bu. Şöyle şöyle şöyle. Hı. Hemen arkadaşlar bunu da kesiyoruz. Ve kazandık arkadaşlar. G G. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. E, paylaştıkça görüşeceğiz. E, paylaştıkça gelişeceğiz arkadaşlar. Videoyu da paylaşmayı unutmayın. Of, heyecanlandım. E, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. E, açıklama linkini bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.